Geldi. Geldi.
Tamam bir sakin ol dur.
Ay sakin olayım mümkün mü sence?
Geldim. Ay, tamam. Heh.
Azem.
Ulan.
Aa!
Nergis boğulacaksın adamı ya. Aa.
Aa!
Ya, acaba içeri mi girseniz?
Ay tabii doğru. Gel bir tanem geç. Ver alayım.
Ben, ben aldım.
Zordu değil mi?
Yo. Rüzgar gibi geçti.
Ah canım.
Benim için yaptıklarınızı asla unutamam. Hakkınızı ödeyemem asla.
Biz ne yaptık ki? Çileyi sen çektin.
Bana gönderdiğiniz her kuruşu yazdım. Ve mutlaka bir gün geri ödeyeceğim.
Ya bırak Allah aşkına oğlum, biz bir şey yapmadık. Ne yaptık ya? Senin eşyalarını sattık, parasını sana gönderdik. Bir şey yapmadık.
O kadarla kalmadığını ikimiz de biliyoruz.
Neyse bırak şimdi hadi.
Yok Kasım yok. Siz benim canımsınız. Ailemsiniz. Başka da bir ailem yok zaten. Yani en azından şimdilik. Ama bu benimle kendim arasında bir mesele. Size borçlu kalırsam ilişkimiz zedelenebilir. Yüzünüze rahatlıkla bakamam. Borçlu kalamam. Size bile.
Şeyi söyledim Azem'e.
Neyi?
Giderken bizden bir söz aldın ve bizi mahvettin dedim.
Evet. Kimseye gerçeği söyleyemedik. Herkes senin arkandan olur olmaz konuştu. Hiç hak etmediğin şeyleri söylediler. Hiçbir şey söyleyemedik. Hep içimize attık. Azem, artık bir şey söylemen gerekmez mi?
Kime?
Herkese.
Herkes, herkes. Unutmazsan maziyi, intikam alır hatıralar diyor ya şair. Aydınlık bir geleceğe, aydınlık bir geleceği, karanlık bir geçmişe kaptırmayalım. Kaptırmayalım mıydı devam?
Yok galiba değil öyle.
Yok öyle olamaz. Düşük bir cümle şiirselliği. Kurban etmeyelim.
Hı.
Kurban etmeyelim. Neyse işte. Hapislik hayatının en kötü taraflarından biri hafızan zayıflıyor çok. Hoş benim durumumda bu o kadar da kötü bir şey sayılmaz değil mi?
Ah, anneciğim. O benim en iyi arkadaşımdı.
Benim de. Şimdi bu boş sandalyede de oturması gereken oydu galiba. Her zaman olduğu gibi.
Ah, ah. Ne çok keder var değil mi? Şu sessizliğimizde.
Ne diyor İsfahan'da? Konuştuğumuz yalan,
Sustuğumuz hakikat.
Hakikat.
hakikat.